Çok güzel yer. Çok seviyorum. Kendim zaten ben burada oturuyorum. Aşığım ben buraya. Aşığım vallahi ben buraya.
Ben ilk defa geliyorum. Çok memnun oldum. Gerçekten çok güzelmiş.
E çocuklar için güzel bir yer. Çocuklar için çocuklar eğlenebiliyor. Geliyorsun burada vakit geçirebiliyorsun.
Güzel, etkinlikleri tamamı güzel, beğeniyoruz. Yani.
Küçükçekmece'de ikamet eden birisi olarak oradaki etkinliklerin azlığından dolayı Başakşehir'de aktivasyon açısından, etkinlik açısından buradan alıyoruz yani alacağımızı.
Güzel, eğlendik, gayet güzeldi. Konsere katıldık, gayet güzeldi.
Çok güzeldi. Konser etkinliğine katıldık. Çocuk üşüdüğü için eve dönüyoruz şu an ama muhteşemdi.
Vallahi güzel, çok güzel.
Çok faydalı bence, güzel, eğlenceli şeyler oluyor. Biz de sinemaya geldik. İnşallah zevkli geçecek.
Çok güzel, Allah razı olsun tüm emeğe geçenlerden. Dün akşamki etkinlik de çok güzeldi çocuklarla. Ben iki gündür buradayım.
İlk defa katılıyorum. Şu an için güzel, çocuğum da eğleniyor. Biz de mutluyuz.
Ben ilk defa geldim çocuklarla. Daha önce de görmüştüm ama bu sıcak havalarda akşam serinliğinde çocuklar için güzel bir eğlence olduğunu düşünüyorum. Sürekli yaz boyunca okullar açılana kadar devam etmesinde fayda var.
Vallahi çocuklarımızı yönlendiriyoruz. Biz artık yaşımızı başımıza almışız. Pek katılım sağlayamıyoruz ama çocuklarımızı eksik etmemeye çalışıyoruz.
Abicim burası güzel yani bazen vadiye geliyoruz, oynuyoruz.
Yani seviyorum burayı. Vadiye geliyoruz bazen. Olunca da sinema izliyoruz. Sonra şarkılar izliyoruz. Seviyorum ben Başakşehir'i.